Nereye gidiyoruz?
Battle Royale.
They say we should begin there.
Gas is closing on your position. Suggest you get moving.
O mekana.
<laughs> Yeni mekan. Evsizler. <laughs>
Allah uzak ha.
Wait.
Moving.
Gelen var mı?
Gelen var.
Aa var var var. Lan benim eve girdi adam.
Hunt the enemy down.
Burada da biri var.
Enemy.
Located the supply cache. Secure that position.
Adam var ya arkadan beni vurursa vuracak valla. Haydi bakayım. Gel bakalım şimdi. Bu evde de biri var.
Oğlum bu ne ya? Millet nasıl silah buluyor ya?
Mark a drop point for your team.
Öyle işin anasını avradını ya.
You'll lead them in. Your teammate is in the gulag now. If they survive, they redeploy.
Bak şurada biri var.
Burak. Bak orada biri var. Bak bak bak. Şurada.
Gelsin o benim, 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 benden habersiz olsun.
Yes. Copy.
Kaç kişi aldın Barış?
Bir.
Tamam.
Ama bir kişi de benim arkamdan bana sıkıyor.
Adam canı sıfır, ben oynuyor.
Your teammate lost the fight.
Siktir git lan onu lan.
Now they return to base.
Oy soldan vurdu bana. Abi bu nereden sıkıyor ya?
Aldım.
Burak soldan biri sıkıyor da nereden sıkıyor? Aa çatıda çatıda.
Enemy personal radar overhead.
Çatıdakini aldım aldım. Çatıdaki öldü.
Burada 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 burada.
I'll go this way.
İşaretledim.
Tamam geliyorum oraya oynayacağım.
Burada çatıda bak bak bak. Yeli armoru yok.
Aa düştüm. Benim lazım ha.
Here I go.
Bak birlikte hareket edelim birlikte.
Çatıda. Oha.
Oyala. Çatıda mı? Üst katta mı?
Evet evet evet. Çatıda çatıda komple çatıda.
Ben göremiyorum şu an.
Aşağı inmiş olabilir.
Gördüm içeride.
İçeri mi girmiş?
İçeride sanki birini gördüm gibi. Üst katta. Bomba geldi. Barış burada burada arkada.
Ee, canı az.
Var.
Şunu vur ya. Yumrukla öldürdü.
Your teammate is in the gulag now. If they survive, they redeploy.
Bir şey söyleyeceğim. Ee, sizi kaldıramam, param yok.
Alan da çok uzak ha.
Hı?
Your teammate lost the fight.
Alan diyorum çok uzak.
Now they return to base. Victory rests on your shoulders. Finish the mission.
Burada da kesin birileri var. Yeleğimiz yok. Hiçbir şeyimiz yok. Ama görevi yapayım ki sepetten parayla sizi kaldırayım birinizi ya. Lan! Oğlum bu aradan nasıl geçmiyorsun ya?
Objectives updated. Move to the next location.
Ben sana yine de arabayı işaretledim.
Enemy personal radar overhead.
Nerede lan bu?
Para vardı galiba orada.
Objectives updated. Move to the next location. Enemy personal radar overhead. You're losing ground.
Al silah. Al. Gerek var.
Bence arabaya bin.
Görev yap.
Sepetle işaretleyin. Ya buradan kapıdan nasıl giremiyorsun ya?
Şurada var da.
Lan oğlum!
Gerek.
İkiniz de kaldırırım, ikiniz de kaldırırım. Nerede var?
İşaretledim sepeti. Ama tırı alıp mı gitseydin ya?
Baba görevi yapsana mı? Hep üçümüze para verecek. Olsun bir de belki drop drone da çağırırız. Ha, drop. Bakayım kaç dakika var ya.
Contract complete. All supply boxes located.
Şimdilik çağır.
Şuradan arabayı al. İşaret attım. Alan geliyor ama ha. O orada hiç çağırmasan mı
I like
Üç dakika var ya.
geliyor?
to drive.
Lan kaç kaç kaç. Sağ yap. Direkt sol sağ. Bir direkt kaç. Hmm. Ben yemek yiyorum.
I like to drive.
Alana doğru gidin, alana doğru gidin.
Para var kaç. Aa, dur.
Oha, burada birileri var.
Nereye?
Oha oha, bana sıkıyorlar.
Kaç var ki orada?
Nereye gidiyoruz Burak?
Ben bu eve geldim vallahi. Yap, daha kaçamıyorum.
Bana Barış indi. Ben de geliyorum ben.
Tamam ben de yap şu baştakine iniyorum.
This way, moving.
Ben bir drone salacağım. Şey.
Friendly personal radar overhead.
<clears throat> Galiba drop'un taramış.
Siz neredesiniz? Ben sizin yanınıza geleyim.
Üçümüz sırayla yan yanayız.
Drone kim attı ya?
Ben.
Enemy U A V overhead.
O bana sıkanlar nerede lan?
Ama onların silahlarına karşı biz çatışamayız. Senin de var da silah bizde yok.
Yok zaten adamları aramıyorum kanka.
Bence yardır gidek drop drop çağırak bir yerde.
Tamam. Geliyorum.
Lan.
Burak yukarıda yok yukarıda.
Enemy personal radar overhead.
Yok yok ama şu şey nerede onu bulamadım ben. Ha buradaymış.
Enemy personal radar overhead.
Hadi gidelim.
Drop sağdakine mi gidek ilerleyek mi?
Bence ilerleyelim.
<clears throat> Kanka şuradakine gidelim bence.
Vendor here if you need to buy.
Enemy U A V overhead.
Çünkü arkamızdakinde adam vardı.
Mermi kaldı. Üst katta.
Git git geç.
You got the drop bag inbound.
Aa drop düştü yanımıza.
A F'de. Bu arkamızdan ses geliyor.
Yakın. Drop alırız ha.
Yanımıza düştü. yetmiş metre.
Evet evet. Ama dikkat.
Arkandan ses de geliyor. Arkana göre.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Bu taraftan geliyorlar.
I'll go this way.
Şu solda haritaya da bir baktınız mı? Böyle e, antene benzeyen bir işaret gelmiş.
Drop alıp bu eve gelin.
I'll go this way.
Drop.
Orada orada yani orada or, aldınız mı silahı? Silahınızı alın gelin işte. Cümlelere takılma. Anlatmak istediğimi anla. Gel buraya.
Değil de benim dediğimi anladınız mı?
Neyi kanka anlamadım.
Anladım da a- yani ne olduğunu açı anlamadım.
Har haritada böyle antene benzeyen bir şey çıktı. Daha demin geri gitti. Tam şu önümüzde dibimizde bir yerde.
Bir şey söyleyeceğim size.
Aa, oyun lan ne oldu?
Alan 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 çok uzak. Aa ne oluyor?
Çok pis kastı daha demin.
Alan çok uzak ha.
Korona dikkat et. Buralarda bir yerde adamlar var ya. Atlayın. Şuraya.
I'll go this way.
Sağ taraftan sepetten drone alalım mı?
Alabilirim.
Paraları boş verin. Bak hemen sepete doğru gelin. Üst kata üst kata çıkmayın.
Burak ben de alayım. Bana bir atsana az bir para. Çok az. Tamam. Hadi gidelim.
Enemy personal radar overhead. You're losing ground.
Alan geliyor.
Oo, çok çok iyi oldu.
Buraya para atıyor.
Ben sundum.
Hiç durmamamız lazım. Burak parayı sen al.
Araba, araba, araba buluruz ya. Dur bakayım ben bir haritaya bakayım. Ha yok, yakınız zaten.
There's a little cash here.
Enemy U A V overhead.
Benim oyun bu ne ya?
Inside the circle. Now!
Kanka kasıyor ya. Bende de.
<clears throat>
Drone aldım. Hepiniz aldınız mı bir şey?
Ben, ben bu drone'u basıp basayım mı?
Bas.
Bastım.
Ben bassam bence daha iyiydi.
Allied U A V overhead.
Ben de bastım.
Hayır oğlum, ikiniz birden niye bastınız?
Yok ben bassam. Ben bassam daha iyi dedim.
Hayır Burak sen gel sepetten bir daha aldığında sana gelmeyecek ya, biz alırız senden.
Alan dışı geliyor biri. Şurada işaretimden biri geliyor.
Moving up.
Ben basıp gene alabilirim.
Onu düşünemedik yani.
Drone alabilirim.
O adam alanda ölecek.
Ölsün ya, boş ver gel. Tohumuna param verdik.
Ya bu ne? Anam.
Aa alan dışı gördüm.
Enemy spotted!
Bak işaretledim, gördünüz mü?
Enemy spotted!
Arkadakine sıkıyorum ben.
Düştü.
Size güveniyorum, siz yaparsınız.
Ozan biri de yeşilin içine girdi.
Gördüm gördüm.
O öldü bir tanesi. Bak biri burada. Yeşilin içine içinde.
I'm going.
Çıkacak mecbur şimdi, alan gelecek. Geri koştu ama bu taraftan gelecek.
Ee, o, o zaman
I'll go this way.
Yoksa ölür.
fazla yaklaşma o zaman.
Ölür o. Öldü öldü tamam öldü. Oo başka bir yerden sıkıyorlar.
Hangi yönden sıktılar?
Ee, o yönü sana anlatamam çünkü anlayamazsın. Zor bir yön.
You're tracked by an enemy team.
Burak Burak sepetten. Ha aldınız mı?
Evade and survive.
Var bende.
Eyvah ben hedef oldum.
üç dakika da çok be.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Buraya niye geldik oğlum?
Sen görev oldu ya bekle.
Alan çok açık yani.
<coughs> Alan.
Önümüz çok açık.
Bu, bana bak bana bak şöyle gidelim mi? Şöyle.
Here I go.
Hadi gidelim. Gidelim mi? Gidelim hadi gel.
İkinizde de drop var mı?
Bende yoktur o.
Bende var. Şu roket nasılmış? Aa, bence öteki daha iyi.
Valla.
Çünkü bu şeysiz olur. Bence öteki, öteki şey kilitliyor çünkü kitle, bir kitlemez diye tahmin ediyorum. Çünkü şey kırmızı noktası biraz değil.
Burak bence buradan karşıya geçelim kanka. Alan öbür tarafta yukarıda bitecek çünkü bence. Bak şu tarafa doğru gidelim yani.
Baba geçelim.
Here I go.
Abi ben şöyle diyeyim.
Evlere dikkat.
Enemy U A V overhead.
Hiç riske sokmuyorum.
Ne diyorsunuz?
Allied U A V overhead.
Hiç riske sokmuyorum. Bak.
Tamam.
Karşı tarafta bir takım.
Tamam. İşaretin orada bir, bir iki kişi var.
İki takım. Daha demin üçtü.
Arka, arkamızdan gelen var alan alana ama onlar bayağı uzak.
Gas is closing in.
Bence en sağdan girsek iyi olur. Çünkü burayı biz geçemezler.
Buradan mı?
Going there.
Aynen aynen.
Önümüz temiz ha. Onlar gitti.
Barış bir dakika kaldı parayı. Para gelecek.
Ee çıkamıyorum.
Buradan çıkılır bence.
Alan gelecek. Dikkat.
Lan!
Buradan çıkılıyor gel.
Çıktım ben çıktım. Evet, evet sayın seyirciler.
Bak burada düşmezsek belki alırız. Burası çok kalabalık. Evlerin arasından her an biri çıkabilir.
Tamam kanka burada bekleyelim, zaman geçsin, sonra en yakın sepet nerede? Alana göre bakarız.
Dağda. Temiz olan ama uzak olur. Şu var yolumuz üstü ya da şu.
Vendor here if you need supplies. On my marker. Never mind. Vendor here if you need supplies. Never mind. Cancel my last. Cancel my last.
Dur belki alan burada bizde kalırsa şuraya gideriz.
Vendor here, forget about that.
Bence en tepeye verecek var. Şuralara verecek bak bence.
On my marker. Let's go. Vendor here if you need supplies.
Şuralara verir.
Vendor here if you need supplies. Cancel my last. Never mind.
Şu tarafta uzakta bir adam var.
Enemies over there!
Bitmedi mi benim hala görevim ya?
The enemy lost track of you. You're safe.
Aldı.
He, bitti de par bitti de leş leş gibi para verdi.
Hadi uzaklaşalım buradan.
Ne kadar leş para var ya.
Hani, hani burada olduğumuz haritada çıkıyordu ya, en azından biraz gidelim.
Dur dur alana bakalım o zaman, ona göre hareket ederiz.
Onlar zaten bir çizik. Biz onlardan eminim uzaklaştık.
Onlar bence de uzakta ya.
Aa, bizim geldiğimiz yerden geliyorlar.
Gas is moving in. New safe zone located.
Kayanın arkasında üç kişi. Alırız bunları ha.
Nerede? Ha gördüm.
Yok.
Öldü bir tanesi. Keskin nişancıları var.
Eski nişancı var bir tane.
Oha! Keskin nişancısı var. Çok iyi vuruyor.
Enemy U A V overhead.
Arkadakine ben iyi bir yetiştirdim. Birini aldınız mı siz?
Yeleğiniz, yeleğin bir tanesi öldü.
Oo, beni düşürdü. Kim var?
Bak beni de düşürdü. Barış bizi kalman gerekiyor.
Barış abi koş. Koş koş koş, basmasınlar.
You will live. Come with me.
Ya oğlum siz nasıl düşüyorsunuz? Allah sizin cezanızı verecek ya. Burak hemen adamlara git.
Yeleğim yok.
Adam geliyordur.
You must get up.
Yelek var mı?
Yok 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 bende de yok. Mermi de yok. Allah kahretmesin. Mermim de yok.
Bende de. seksen tane var.
Koş koş koş.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Gel gel Burak gel.
Koş Burak gel. Mermimiz yok. Şu eve girelim.
Move it.
Tamam.
Enemy U A V overhead.
Baba ben burada ben burada varken sizin hiçbirinizin mermisi bitmez.
Gas is inbound.
Ne oldu? Vurdun mu?
Yok, kutu var bende.
<laughs> Kutum var.
Gel kanki.
Gel çabuk gel buraya at.
Safe zone. Not safe. Be ready to fight.
Şak. Az mermi.
Adam!
Bol bol.
Ne haber?
Evet.
<laughs> Onların bir, onların bir tanesi öldü ha.
Ay geliyorlar şurada.
Ama keskin nişancıyla iyi sıkıyor. Dikkat edin.
Orada.
Ananı sikeyim ya.
Burak Ozan'ı kaldır.
Çok iyi sıkıyorlar bunlar ha.
Ben evin içinde değilim.
Çok çok felaket sıkıyor bunlar ha kesin.
Adam. Evet evet evet. Keskin nişancı efsane vuruyor. Yeleğim de yok.
O yüzden buradan bakmayın.
Adamı görürseniz yerini işaretleyin. Dağdan vuracağım onu.
Abi biz şu an bakamıyoruz. Güneş de iyi vuruyor ya.
Evet.
Baba drone kullan ya.
Yok ki.
Sen kullanmıyor.
Aa, adam düşürdüm. Şunun içindeydi.
İçine bekle. Bir de ben atayım. Ölmedi.
Bir dakika bir dakika. Arkadaşı onu kaldırıyor.
Fight is over. Now it's a ghost town. Gas is moving in.
Nerede Ozan?
Öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
Tamam. Sakin.
Nereye kaçıyorsun gel.
Ye- Kanka yelekleri yok ya.
You got the drop bag inbound.
Ne bileyim oğlum ben korktum burası.
Alan çok uzak. kırk saniye.
Yeleğimiz yok ya. Yeleğimiz yok, patates olduk.
Adamda keskin nişancıya bak ya. Yok fazla iyi değilmiş.
Koş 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 alana.
Au, yeleğimiz yok, yeleğimiz yok.
Ya alan alan İşte şu arabayı alsam mıydık? Alan dağlık ya. Biz buradan nasıl tırmanacağız?
Çıkarız ya. Çıkamaz mıyız? Şuradan yol var gidiyor.
Only twenty-five left. Keep up the good work.
Baba para da yok ya.
I'm driving.
Oha on iki saniye var. Boku yedik.
Burak koş bizi al. Anca araba çıkar buradan ya.
He tamam bu yol gidiyormuş ya. Bu yol gidiyormuş.
Gas is inbound.
Koş koş.
Hey amigo. Devam et.
I'll ride and pick
Yeleğimiz yok ya, o kötü.
Enemy U A V overhead.
Paramız var aslında biliyor musun?
vendor here.
Aldım eminim değil mi?
Baba bekle bir. Ee, paraları gene de birleştirmemiz gerekiyor yelek almak için.
Çok oyalanırız.
Arkamızdan araba geliyor. Ne yapıyorsun bak bilmiyorum.
Burak orada da önümüzde de adam var.
İşaret atma o zaman baba ben öleceğiz benim yüzümden bak.
İnelim burada, inelim inelim.
İn, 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 indim.
İn in.
Arkamızda. Ya of.
Ya belliydi böyle olacağı ya.
Hepsi öldü.
Aldım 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 aldım.
Hepsi öldü.
Hepsi mi?
Alana girin.
Evet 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 aldım aldım aldım.
Hepsi öldü.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Aa, Allah'tan kendini kaldırma vardı.
Adamlar nerede? Adamlar nerede?
Kanka alana... Aa bak tepede de adamlar var. Aşağıda da adamlar var. Sepetin orada.
Here I go. Enemy.
Burak onlarda yelek var mı? Adamlar karşımızda ha. Dikkat edin. Bak işaret atıyorum bak. Bu taraftalar yani.
Tepedeler.
I'll go this way.
Şuradalar. Abi yeleğimiz yok. O çok kötü ya.
Evet ya.
Barış sağdan gördün mü?
Bak adamlar alanın tepesinde bir de alt katında var.
İşaretledim. İşaretledim.
Oradalar.
Gas is closing in.
Tamam.
Ozan yeleğiniz var mı? Yok. Adamlardan
Yok. Yok.
Only ten remain standing.
alamadınız bir şey değil mi?
Yok ben gidemedim ki.
Yok.
Giderdim de siz adamlar var dediniz şey dönmüyor.
We are in the circle. Come to us.
Drone olan ba-
Kanka adamlar alanın alanın orada. Aa bak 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 bak. Adam burada bak. Bir tanesi orada.
Enemy spotted.
Tamam. Drone'u olan bassın. Var mı?
Drone'um olsaydı ya.
Drone'um yok, benim de yok. Hiçbir şeyim yok. Şu anda patates olduk ya. Bekleyeceğiz mecbur, yapacak bir şey yok. Şuralara dikkat edin.
Tamam.
Bak şu duvarların oralara dikkat edin.
Here I go. Enemies here.
Aa oradan biri var.
Enemy spotted.
Evet evet evet. Sıkmayın sıkmayın. Bir şey söyleyeceğim. Benim duman bombam var.
Bak adam, adam ne yaptı amına koyayım?
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Biz de onlara gideceğiz lan, bok yedik.
Burak. Burak Burak böyle gel. Bana doğru gel. Şöyle duvara doğru gidelim. Gitme, gelme gelme gelme. Ya! Adam keskin nişancıyla vurdu ya.
Safe misin baba?
Düşürdüm onu. O düşürdüm.
Safe'im safe'im.
Ozan o döndü.
Biriniz beni tutabilirse iyi olur. Sisin içinde.
Enemy U A V overhead.
Adam, adam arkadaşlar gitti Ozan. O çok iyi yaptı.
Got gas moving in.
Koş Burak, koş Burak, koş.
Arkamız arkamız dolu olabilir.
Önümüzde de biri var.
Inside the circle.
Önümüzde de biri var. Vardı burada. Duvarın oradan gelebilir, dikkat edin. Aa, önümüzdeler, önümüzdeler burada.
I'll go this way.
Ben burada kaldım, gelemedim oraya, arkadan gelin diye.
Aldım birini. Yanıma gelin. Adam burada.
More targets still out there.
Beni tut, beni tut, beni tut.
Evet.
Öldüler, öldüler,
On your feet.
Aldın mı?
öldüler, öldüler. Bomba attı biri. Ozan gel, Ozan gel, Ozan gel.
Aa, ben, ben attım aslında baba.
Adamlardan yelek alalım, yelek alalım.
Burada burada.
Ya
Aynen.
Bak burada.
yelek hiç mi olmaz ya?
Gas is moving.
Ya Allah, yelek misi yok ya.
New safe zone located.
Neredeler?
Bak önümüzde. Ağaç bak şu ağaçta.
Take them down.
Aldım ya.
İşaret atamıyorum.
Ya oyun dondu, oyun dondu.
Oyun dondu, bende de dondu.
Ya oyuna bak.
Ya bu ne?
Ya.
Ya bu ne ya?
Ya oyun kere oyun kere var ya, ağzına sıçayım ya. Senin oyun kere ağzına sıçayım ya.
The enemy took that one. Back to finish the job.
İkinci olduğumuz yere bak ya. Oyun bu kadar mı donar ya?
Bende dondu ya. Hepimizin dondu galiba o an. Baksana bizim isimler hepsi siliyor. Amına koyayım ya.
Oyun aldı maçı verdi onlara.
Ya oğlum böyle bir şey olamaz ya. Oyunun donduğu yere bakar mısın ya? Finalde oyun dondu ya. Bak şu an şu helikopterin içinde olan arkadaşlarına sesleniyorum. Haram zıkkım olsun. <laughs> Hakkımı helal etme. Vallahi yazık oldu ya. İkinci olduk.
Ya iyi gelmiyor.
Ulan şans.